Selamlar herkese, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videoma daha beraberim. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bizi seven, destekleyenlere buradan selam olsun. E, hepinize sevgilerimi iletiyorum. Bizi seven ve destekleyen arkadaşlarımıza parantez içinde bizi seven ve destekleyen kardeşlerimize buradan saygılarımı ve sevgilerimi ve videoyu açtıkları için, benim videomu izleme, izlemek için, yani bu şerefi bana layık gördükleri için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Ama sadece beni seven ve destekleyen arkadaşlarıma söylüyorum bu lafımı. E, dolayısıyla videonun başından da söylemek istediğim e, kişiler anlamıştır ne demek istediğimi. Fazla hiç uğraşmayacağım. Çünkü e, bazı kardeşlerimiz haddini fazla aşıyor yorumlarda. E, yani bu da YouTube tarafından e, kayıt altına alınan bir şey. Yani videolarda böyle aşağıya hani e, tabiri caizse artistik yorumlar yazmanızın hiçbir anlamı yok. Onlar beni çok iyi anladı şu anda yazan arkadaşlarımız. E, yani burada sonuçta bir tahmin veriyoruz. E, ve kimse burada, ya bazısı da ismini okutmak için yapıyor. Kimsenin ismini okumam. Kimseye de e, buradan e, reklamcılık yapmam yani. Onu da söyleyeyim. E, bazı arkadaşlarımız bugün beni sinir etti. Yani sinir etmek, sinir etmek için uğraştılar ama hiç sinir olmadım. Hiç de kafama takmam böyle şeyleri. E, neyse biz direkt videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün dört Ağustos Salı. E, günlerden ya bugün bir de arkadaşlar şey dikkatimi çekti. Bugün yorumlarda resmen e, linç girişiminde bulundurdular. Yani bazı arkadaşlarımız resmen, yani hele bir arkadaşımız mesela dört tane yorum yazmış. Ya böyle tahmin mi olur, şöyle mi olur, böyle mi olur? Ya arkadaş beni sevmiyorsan beni izleme. Git yüz tane tahminci var, hepsini izleyebilirsin ya. Beni izleme arkadaşım. Bu kadar basit. Beni izlemeyebilirsin ya. Ben seni zorla video tutup da illa bir video aç demiyorum ki. Beni izleme kardeşim yani. Bu kadar basit. Beni izlemek zorunda değilsin. Adam öyle bir yazıyor ki sanki silah zoruyla beni izliyor ya. Hani yani resmen zorla oturtmuşlar bir sandalyeye. Resmen benim videomu zorla izliyorlar. Ya izleme arkadaş. İzleme yani. Benim videomu izleme. Benim istersen karşıma çıkmamı istemezsen abone olma. Abone olma, bu kadar basit ya. Bu kadar basit. İstemiyorum senin gibi arkadaşlar. Yani bu lafımı ee, çok iyi anladı o arkadaşımız. Özellikle bir arkadaşımız var, o lafımı çok iyi anladı. Yani hiç gerek yok. Yok video uzatıyormuşuz da şöyle yapıyormuşuz da sanki yarım saatlik video çekmişiz yani. Bir safkanın ismini iki kere telaffuz etmişsek ne olmuş ya? Bir safkanın ismini iki defa üç defa telaffuz etmişsek ne olmuş yani? İleriye sararsın, on saniye geçersin. Bu kadar basit. Demek ki bizim de dilimiz ona göre dönüyor. Demek ki bizim de e, kelime haznemiz ona göre. Yani bu kadar bir insan üstüne gidilmez ya. Özellikle de o kardeşimize buradan sesleniyorum yani. üç dört tane yorum yazmanın bir anlamı yok. Yok işte çok uzatıyorsun. Bir safkanın ismini on defa söylüyorsun. Yok şöyle yok böyle. Benim başarımı tartış arkadaşım benimle. Başarısızsın da eyvallah. Bugün başarısız olduk Bursa'da. Eyvallah der geçerim. Hiç umurumda olmaz. Yani her gün de başarılı olacağız diye bir şey yok. Her gün yazdığımız safkan gelecek diye bir şey yok. Çünkü biz buraya bir ay boyunca e, yani yaklaşık yirmi günden beri, yirmi beş günden beri her gün video atıyoruz. yirmi beş günün yirmi beşinde başarılı mı olacağız? Hayır, böyle bir şey olamaz. Zaten böyle bir şey kurallara aykırı yani. Olamayız ki. Şans yani bu. Bir gün yanında olur, bir gün yanında olmaz. Yani bunlara yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama o arkadaşımız e, kendini biliyor. O tür arkadaşlarımız yani. E, geldiğimiz zaman bizim safkanımız geziyor, geliyor. Hiç tebrik eden e, arkadaşlarımız yok. O yaklaşık bir on kişi var. E, o on kişiye sesleniyorum buradan. Diğerleri kesinlikle yanlış anlamasın. Onlara sevgim saygım sonsuz. Beni seven kardeşlerimize, bizi destekleyenlere.
Yani bu hiç gerek yok böyle şeylere. Beni sevmiyorsan izlemezsin. Beni başarısız buluyorsan izlemezsin. Yok bir safkanın ismini on defa telaffuz ettin de o işte safkanı bir daha söyleseydin de e, bu ne ya zor sabrettim falan. Yani böyle yorumlara ne gerek var ya? Böyle izleme arkadaşım beni. Sevmiyorsan beni izlemeyeceksin ya. Bu kadar basit. Bu kadar basit ya. Neyin tela yani neyin kafasına yaşıyorsun ben anlamadım ki ya. Yani yok işte bir safkanın ismini çok uzattın. Şöyle yaptın, böyle yaptın. Uzatırım kardeşim. Burası benim YouTube kanalım ya. Uzatırım. İleriye sararsın geçersin. Şu anda ben burada dert dinliyorum bu arkadaşımıza. Video başladı üç dakika olmuş. üç dakika yemişsin. İzlemek istemeyen, dinlemek istemeyen burayı on saniyelere geçer. Tahmini başladığımız zaman tekrar izler yani. Bu kadar basit. Yok aşağıya resmen on tane yorum yazmış ya bir kardeşimiz. İsmini vermeyeceğim. Reklamını yapmak istemiyorum buradan. Kendi zaten onun hedefinde. Reklamı yap diye uğraşıyor. Yapmam. Reklam falan yapmam. İsmini söylemem. Çok sinir etti arkadaşlar. Yani inanın bana öyle böyle sinir etmedi ya. Yani bu kadar bir insan üstüne gelir mi? Yatarız, kalk, yani e, kaybederiz. Her şey olur. Biz her gün video atıyoruz ya. Her gün video atıyoruz. Diğer kanallar gibi bir ayda bir, bir haftada bir video atsak tabii ki başarılı olmamız beklenir. Çünkü bir tane video atıyorsun bir haftada. İlla ki başarılı olacaksın o videoda. Mecbursun. Çünkü bir haftada bir tane video atıyorsun. Ben her gün video atıyorum. Her gün başarılı olma ihtimalimiz yok zaten. Ben burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Bizi seven, destekleyenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bizi sevmeyen de umurumuzda değil zaten. İzlemesin, defolsun gitsin kanaldan ya. Bu kadar da sert konuşuyorum ya. Çünkü arkadaşlar inanın bana bugün çok üstüme geldiler ya. Yani beş altı kişi bugün çok üstüme geldi. Yani en son dedim ki yorumlarımı kapatsam diğer arkadaşımıza saygısızlık olur dedim. Yorumları kapatmadım. Yorumları açık bırakacağım. Yine o arkadaşımız aşağıya yazsın isteklerini. Yani hiç umurumda değil. Yani bu kadar terbiyesizlik, ahlaksızlık olmaz ya. Bu kadar ahlaksızlık, terbiyesizlik olmaz ya. Çok sinir oldum arkadaşlar. İnanılır, inanılır gibi değil ya. Yani tahmin videosu çekme. Sen kimsin ya? Sen, senin de benimle mi çekmeyeceğim? Senin de benimle mi başladım ben bu işe? Sen kimsin? Tahmin videosu çekme. Tahmin verme. Sana ne ya? İzlemiyorsan defol git. Beni sevmiyorsan arkadaşlar, beni sevmiyorsan defol git ya. Bu kadar basit. İzleme arkadaşım beni, beni sevmiyorsan. Burası sana son sözüm. Neyse arkadaşlar biz hemen videomuza geçiyoruz. E, bugünkü videomuzda direkt e, atları vereceğim sadece. Hiç analiz yapmayacağım. E, bakalım bir de böyle deneyelim. E, hiç analiz yapmayacağım. Direkt atları söyleyeceğim. Sadece isimlerini, jokerlerin ismini söyleyeceğim. Bu kadar. Yani diğer arkadaşlarımız da kusura bakmasın, alınmasın. Bugün çok sinirliyim gerçekten ve sizlere de tahminsiz bırakmak istemiyorum. Normalde bugün video çekmezdim. Ama bu işte bırakmak istemiyorum. Siz de e, tahminsiz bırakmak istemiyorum beni sevenleri, destekleyenleri. Bugün beni çok sinir ettiler. Şimdi istekleri gibi video çekeceğim. Bir safkanın ismini bir kere telaffuz edeceğim. En fazla iki kere telaffuz edeceğim. İstersem de on defa telaffuz ederim. Sevmiyorsan izleme arkadaş. Sevmiyorsan izleme beni. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Bizi seven ve destekleyenlerden ricamdır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Şu e, bizi sevmeyen hani kitle var ya, bir on on beş kişi var ya bizi sevmeyen. Hiç abone olmadan direkt gelir böyle videoyu izlemeden direkt yapıştırır e, laflara, yorumlara. Giden arkadaşımız var ya. Onlara inat arkadaşlar bu videoya en az üç yüz like bekliyorum. Lütfen arkadaşlar bizi seven, bizi destekleyenlerden lütfen ama lütfen şu videoya like butonunu göçürelim yani. Lütfen arkadaşlar şu videoyu like, like yağsın ya. Kanalımızda şu ana kadar üç yüz beğeniye ulaşan video yok. En fazlası iki yüz kırk var, iki yüz altmış var.
Şu videoya en az üç yüz like bekliyorum ya. üç yüz like gelsin şu videoya. O arkadaşlarımız çatlasın patlasın ya. Bu kadar net arkadaşlar. Sizlerden e, destek bekliyorum arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. E, bizi seven ve destekleyenlere sesleniyorum buradan. E, zaten diğerleri önemli değil. Beni seven ve destekleyenler yanımda benim her zaman. Ben de onların yanındayım. E, bu videoya like yağmuru bekliyorum arkadaşlar. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şu üç bin aboneye ulaşalım bir an önce ve gücümüzü gösterelim hep birlikte. Herkese bol şanslar. Direkt videoya başlıyorum arkadaşlar. Sizlerden de kusura bakmayın, özür diliyorum. Videonun başına biraz kafanızı şişirdim. Ee, dolayısıyla bu yüzden de kusura bakmayın lütfen. Çok sinirlendim. Bir yere yani e, bir yere bunu dökmem lazımdı. O da buraya oldu. E, videonun ilk beş dakikası böyle geçti. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Zaten tahminimi hemen verip e, videoyu kapatacağım yani. En fazla on dakika sürer video. E, yani bu kadar bir insan üstüne gelemez arkadaşlar. Lütfen yani hani yorumlara biraz daha saygılı olalım dedikçe herkes çığırdan çıktı yani. E, ve arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer yorumlarda hakaret içerikli yorum yazarsanız bu YouTube tarafından e, takip edilen bir durum ve ben engellemiyorum. Yani bazı arkadaşlarımız diyor ki yorum attık düşmedi. Yani yorum orada gözükmüyor. Niye gözükmüyor? YouTube bunu e, bir hazneye, havuza alıyor. Diyor ki bu yorum kötü olabilir. Buna izin veriyor musun? Yayınlayalım mı diyor. Bana soruyor. Yani dikkat edin arkadaşlar. Yani çünkü e, engel banlayabilirsiniz yani. Engellenebilirsiniz YouTube tarafından. Bunu da söyleyeyim. E, dolayısıyla neyse arkadaşlar sinirimizi atmış olduk. Yani inanın bana yani öyle böyle sinir etmediler ya. İnanın bana yani öğlen on birde bir kalktım, sabah on bir, on buçukta bir kalktım. Ya on ikiden beri akşam altıya kadar yorum yağdı yani. Hep böyle e, ters, negatif yorum. Yani nedir arkadaşlar, bu insanın bu kadar üzerine gidilmez ya. Neyse. E, ben tahminime geçiyorum yavaştan. E, Ankara ikinci altı tahminimi sunacağım. Onun öncesinde yedili plase ve birinci üçlü tahminimi sunacağım sizlere. Yedili plase ayağında e, bana göre kazanması çok normal sonuç olacak safkan. üç numaralı Arabian Prince'i bank olarak önereceğim. üç Mart dersindeki bu safkan Keleşek kilosuna ait olan bir safkan ki son startında altıncıda biraz ışık yaktı gibi geldi bana bir sonraki yarışında. E, bu safkan artık aradığı e, grubu buldu. Bu bana göre bugün için tam geçebileceği bir grup bulan üç numaralı Arabian Prince sert jokey Hışman Çizik'le yarışı kazanacaktır diyorum ve günün de ilk bankosu olarak önerip geçiyorum ikinci altılı Ganyan Ankara'da. İkinci altılı Ganyan iki'nindeyiz arkadaşlar. beşinci koştan başlıyor altılı Ganyan iki, ikinci, ikinci altılı Ganyan ikiye. Saat on beş otuzda startı veriliyor. E, Med handikap yarışı, handikap on altı yarıştayız. dört yukarı İngilizler start alacak. bin dört yüz metre, bin dört yüz metre mesafe kum pistte. Burada sizlere toplam altı safkan önereceğim arkadaşlar. İlk şans vereceğim isim üç numara Miçema Çömen. Gökhan Koca dersindeki safkan ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim bir numaralı Palavan. Mert Gökalp'ın dersindeki bu safkanda yine ikinci şans vereceğim isim oldu. dört, üçüncü şans vereceğim isim dokuz numaralı Bartolomeo oldu. Müslüm Çelik dersindeki bu safkanda yine son iki startını ikinci ligde tamamladı. Yine ben bu safkanı çok beğeniyorum. dokuz numaralı Bartolomeo benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü şans vereceğim isim sekiz numaralı Puro Burhan Kılıç'la. Beşinci şans vereceğim isim beş numaralı Raknik Akın Sözen'le. Altıncı ve son şans vereceğim isim ise altı numaralı Caravaggio Mücahit Bayıl oldu arkadaşlar. Toplam altı safkan yazdık. üç, bir, dokuz, sekiz, beş, altı şeklinde toplam altı safkana geçtik. Altılı ikinci Ankara'da.
İkinci ayakta sizlere kazanması normal, e, kazanmasına çok yakın baktığım iki safkan önereceğim ve bu iki safkanın da kazanmasını e, yüzde yüz gözüyle bakıyorum, bakıyorum diyebilirim sizlere. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Alloş oldu. Gökhan Kocakaya ile start alan bu safkanın ilk startı Halis Karataş'la start aldı ve dördüncü kaldı o gün için. Yine kum pisti de Ankara'da sevdiği pist ve mesafeye tekrar çıkacak olan bir numaralı Alloş ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim yedi numaralı abisinin gülü. Yine bu safkanda bir numaralı Alloş'u en ciddi ve en sert rakip olur kanaatindeyim. Son startında ikinci oldu. Yani daha doğrusu yarış hayatının ilk startında ikinci olarak kalmadı Akın Sözen'le e, abisinin gülü bugün için yine kazanmaya yakındır. Bir numaralı Alloş'e en ciddi ve en sert rakiptir. bir ve yedi şeklinde iki safkanla geçiyoruz altılı ganyanın üçüncü ayağına. üçüncü ayak şartlı bir yarış. E, şartlı üç yarış, dişlere ait bir yarış. üç yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. bin altı yüz metre mesafe çim pistte. Burada sıra üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim altı numaralı Royal Chick. Akın Sözen arasındaki bu safkan son iki startını çok beğendim. İkinciliği ve üçüncülüğü yine e, Ankara'da çim pistteydi. E, hemen kontrol ediyorum. Tam emin değilim son iki yarışından. Evet. E, dediğimiz gibi son yarışı Adana'da, bir önceki yarışı Ankara'daymış. E, son startında Adana'da ikinci oldu. Yarım boy farkla ikinci kere etti. Bugün Ankara'ya geliyor. Başarılı koşmasını bekliyorum. altı numaralı Royal Chick ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Ekürler'den üç numaralı Depika. Hışman arasındaki bu safkanda Hışman'la başarılı tekrar koşacaktır. Son iki startını çok beğendim. Hatta toplam dört startında çok beğendim. Safkan çok e, başarılı koşuyor ve ilgilileri de yarış seçerek koşturuyor bu safkanı. Ekür desteğiyle üç numaralı Depika benim e, ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise yine bir diğer başarılı koşacağını düşündüğüm sekiz numaralı Rabenda. Ayhan Kurşun dersindeki bu safkanda Vefa İbrahim Arıcı ekürüsüne olan bir safkan ki son iki startını çok beğendim. Aradan döndü. Üçüncü ve dördüncü oldu. Artık özeli birinciliğe yakındır diye düşünüyorum. Ben sekiz numara Rabenda üçüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da altılı ganyan üçüncü yan dedik. Üçüncü ayaktaki sıralama toplam üç safkan altı, üç, sekiz şeklinde toplam üç safkana geçtik dördüncü ayağa. Dördüncüye geçtiğimiz zaman burada size altı safkan önereceğim. Kısa vade altı bir yarış Cevat Gürkan Koşusu kupası olacak. üç yaş Araplar izleyeceğiz bu, bu önemli koşuda. bin iki yüz metre mesafe çim pistte koşacak altı safkan önereceğim. E, dokuz safkan start alıyor bu yarışta. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Küçük Haşim Akın Sözen'le. İkinci şans vereceğim isim bir numaralı Derviş Bey Gökhan Kocakaya'yla. Üçüncü şans vereceğim isim, hatta şöyle diyebiliriz arkadaşlar. iki numaralı Küçük Haşim ve bir numaralı Derviş Bey ön planda. Yani bu iki safkan kazanmaya yakındır. Daha sonraki plan arkadaşlarımız için üçüncü şans vereceğim isim üç numaralı Özak Bey. Dördüncü şans vereceğim isim dört numaralı Uçan Dere, Uçan Dede. Beşinci şans vereceğim isim dokuz numaralı Güneşin Gülü. Altıncı ve son şans vereceğim isim ise beş numaralı Hikmet Fırtınası oldu. Mustafa Kemal Kumbasar'la yine sürprize imza atabilir. Toplam altı safkan yazdık. Altılı ganyan dördüncü yandık Ankara'da. iki, bir, üç, dört, dokuz, beş şeklinde toplam altı safkana geçtik beşinci aya. Beşinci ayakta sizlere günün en sağlam ilk ve bank, ilk ve tek bankasını vereceğim. Günün kalesi bana göre e, rahat yarışı kazanacaktır. Handikap on dört yarışta dişlere ait bir yarıştayız. dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre mesafe çim pistte koşacaklar. Benim bankom sekiz numaralı Sefira. Müslüm Çelik dersindeki bu safkan e, artık kazanmaya yakındır. Bu safkan çok e, tabelanın dışında kaldı. Yani tabelanın hemen bir adım gerisinde kaldı. Artık e, özeli yani o istediği birinciliğe kavuşacaktır. Çok müsait bir grup buldu. İnanılmaz iyi bir grup buldu. Yani bu safkan yarış hayatı boyunca daha böyle bir grup bulamaz ve Müslüm Çelik'le de bulmuş bugün için e, kaliteli jokey ile sekiz numaralı Sefira kazanmaya yakındır. Günün en sağlam bankosu diyorum. Geçiyorum Altılıgan'ın kapanış ayağına Ankara'da. Toplam beş safkanın kapanış yapacağız. Maiden bir yarışta kapanış yapıyoruz. iki yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. bin yüz metre mesafe kum pistte.
İlk şans vereceğim isim beş numaralı Koca Alp. Akın Sözen'le start alan bu safkanın son iki startı çok başarılı. İlk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Ayhan Kurşun'a dört numaralı İpmen. Ayhan Kurşun'la start alan bu safkanın son startı e, üçüncüydü. İlk startı üçüncüydü ve ben çok beğendim. İkinci startında meydana çıkmaya yakındır. dört numaralı İpmen ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim İlk defa yarış hayatına başlayacak bir numaralı Baba Ak Yıldırım. Hışmaçlık dersindeki bu safkanda yine yarış hayatının ilk startını kazanabilir. Benim üçüncü şans vereceğim isim. Dördüncü şans vereceğim isim altı numaralı Osman Bey. Burhan Kılınç'la ilk startında ikinci olarak ayrıldı kum pistte. Bugün için yine meydana veda etmeye yakındır. Benim dördüncü şans vereceğim isim. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise e, tatlı bir sürpriz imza atmasını beklediğim, belki sürpriz almayabilir, yani prese gelebilir. Gökhan Kocakaya ile start alan on bir numaralı Silent Wave ilk startında başarılı koşacaktır diye düşünüyorum ben. Kendi kulvarından çıkıyor. on birinci starttan çıkacak olan on bir numaralı Silent Wave benim beşinci ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. E, herkese bol şanslar diliyorum. Bizi destekleyen sevenlere buradan saygılar, sevgiler. E, kupon tutarı yetmiş beş lira. Biraz yüksek bütçe bir şablon çıkardık. E, altı ganyan ikinci yanında bir numara Aloş e, tek atarak veya yedi numaralı e, hemen bakacağız. Bir saniye. Evet. bir numara Aloş tek atabilirsiniz veya yedi numara abisinin günü tek atabilirsiniz. İkisi de eşit şansta. İkisi de kazanmaya yakındır. Hangisi içinize yatıyorsa tek atarak kuponu ufaltabilirsiniz. Altılı ganyan ikinci yanında bir numara Aloş veya yedi numara abisinin gülünü e, tek atarak kuponu ufaltabilirsiniz. Herkese bol şanslar. Kapanış toplam beş safkan yaptık. beş, dört, altı bir dakika beş, beş, dört, bir, altı, on beş şeklinde toplam beş safkanın kapanışı yaptık. Herkese bol şanslar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza kesinlikle ve kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz bizi sevdiğiniz sürece, bizi seven arkadaşlarımız bulunduğu sürece biz burada olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.